Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Asperox'la dolap temizliği yapalım istedim. Ama daha öncesinde bu Asperox Sarı Güç'ün nerelerde kullanıldığını, üst ambalajını inceleyelim birlikte. Daha sonra dolabımızı bir kısmını silip nasıl bir performans sergilediğini dolaplarda hep birlikte görmüş olalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zorlu yağ lekelerini kolayca çözer diyor. Saniyeler içinde yağı kiri yok eder diyor. 1000 mililitrelik yani 1 litrelik ambalaj içerisinde çamaşırlara, işte arabaların tekerlerindeki, jantlarındaki temizliğinde, plastik ürünlerde kullanılabileceğini, ocaklarda, ızgaralarda kullanılabileceğini <laughs> gösteren bazı resimler var. Arkasını incelediğimizde de çok amaçlı bir yağ sökücü yüzey temizlik ürünüdür diyor. Ve evde, mutfakta fırın, ocak, davlumbaz filtreleri, ızgara, mangal, tepsi, tencere ve bunun gibi yağlı zeminlerde, PVC pencere kapı yüzeylerinde, bahçe, balkon, plastik masa sandalyelerinde kullanılabilir diyor. Araçlarda da otomobil, motosiklet ve bisikletin jant ve motor temizliğinde, deniz araçlarında, bağ bahçe ekipmanlarında, alet çantalarında kullanılabilir diyor. Aynı zamanda kumaşlarda da yıkama öncesi lekelerde ilk müdahaleyi yaka, koltuk altı ve bunun gibi terlemeyle oluşan lekelerde beyaz deri spor ayakkabılarında kullanabileceğini söylüyor. Ve kullanım şekline geçelim arkadaşlar. Asperox lekeli yüzeye püskürtülüp birkaç saniye bekledikten sonra nemli bir bez ya da sünger yardımıyla silinerek durulanmalıdır. Fırınlarda 50-60 derece ön ısıtma yapıldıktan sonra fırın kapatılmalı. Yağlı yüzeye Asperox sıkıldıktan sonra çözülmesini beklemeliyiz diyor. Davlumbazda da filtreyi çıkartıp Asperox'u sıkıp fırça ve bez yardımıyla sildikten sonra durulayınız diyor. Kumaşlarda ise renkli ve boyalı yüzeylerde kullanmadan önce göze çarpmayan bir bölgede uygunluğu kontrol edildikten sonra kullanılmalıdır diyor. Kimyasal birleşimi burada yazıyor arkadaşlar. Ve dikkat edilmesi gereken şeylerden bahsediliyor. Biliyorsunuz bütün temizlik ürünlerinde gözle temas halinde yüzünüzü bolca, gözünüzü bolca yıkamanız gerekiyor. Daha sonra incelediğimizde buralarda İngilizce, aynı şeylerin İngilizce yazdığını görüyoruz. Türkiye menşeli olduğunu görüyoruz. Şimdi dolabımızda ufak bir kısmını silelim. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Hadi geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi mutfağa geldim. Sizlerin de gördüğü gibi bu dolabın bu kısmını temizleyelim istiyorum Asperox'la. Bu şu anda belki temiz gibi gözüküyor olabilir, aslında değil. Dolabın bu kısmını özellikle bir haftadır silmiyorum. Hiçbir işlem yapmadım. Gördüğünüz gibi burada su lekeleri vesaire var. Şimdi birlikte temizleyelim, bakalım sonucu görelim.
Evet arkadaşlar, şimdi Asperox'u sıktım. Böyle bayağı bir sıktım yani. Şimdi birlikte silelim. Şimdiden bile anlaşılıyor sanırım. Gayet güzel parlattı. O lekeleri de götürdü diye düşünüyorum. Şimdi size bunu tamamen silip bu dolabı son halini göstereceğim.
Evet arkadaşlar, dolabımızın son hali bu şekilde oldu. Ben bu tarzda dolaplarımı vesaire silerken ufak havlular yardımıyla siliyorum. Daha güzel kurulamak için ve parlatmak için. Eğer daha farklı bir temizlik maddesiyle temizleyeceksem de mikrofiber bez kullanıyorum. Hepimizin kullanış stili farklıdır tabii ki. Yani sizler de görüp de ne alaka diye düşünmeyin havlu kullandığım için. Ben memnun kaldım şu anda Asperox'un etkisinden. Eğer sizler de dolap temizliğinizde veya başka temizliklerinizde Asperox kullanıp memnun kaldıysanız yorumlarda yazarsanız çok sevinirim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.